Kılıçdaroğlu Almanya'da bir yere gitti ve yanında da birileri vardı. Ve bu birileri öyle sıradan birileri değildi. Ali Kılıç da yanlarındaydı. Bu yerden çıkışta o hadise gerçekleşmemiş olsaydı, yani polis kontrolüne, polis aramasına takılmamış olsaydı biz bugün bundan haberdar olmayacaktık. Ama Münih, Frankfurt polisi Kemal Kılıçdaroğlu'nu o mekanın çıkışında mı?
Frankfurt. Frankfurt. Çıkışında, evet.
Çıkışında durdurdu, kimlik kontrolü yaptı ve zabıtlara geçti. İddia bu. Peki o mekan neresiydi? Yanında kimler vardı? İşte iddianın sahibi o iddiayı seslendiriyor.
Şimdi efendim ee, bu normal rutin kontroldeki amaç Kılıçdaroğlu ve Ali Kılıç'ı kontrol etmek değildi. Ee, Ali Kılıç ve Kılıçdaroğlu'nun yanında bulunan iki şahısla ilgili Alman emniyeti bir tahkikat yapıyordu. Bu şahıslar e, Ali Kılıç'ın ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun hemşerileri ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun Hamburg'da iltica yapmış olan bir akrabasının iş ortakları. İş ortakları derken bu şahıslar e, Tunceliler Derneği'nin e, üyeleri ve çok yüksek miktarda Hamburg ve Bremen bölgelerinde uyuşturucu ticareti yapılan kişiliklerdir.
Bir saniye. Bu uyuşturucu ticareti yapanlarla Ali Kılıç ve Kemal Kılıçdaroğlu birlikte mi geziyorlar?
E, birlikte geziyorlar ama şimdi şunu belirtmek isterim. Ali Kılıç'ın veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu şahısların bu işleri yapıp yapmadığını bilip bilmediğini bilmiyorum. Yani o iddiayı ben şey yapamam. Yani onu açık açık söyleyeyim. Ama Sayın Mustafa Günel ve Nevzat Rıdvan adlı iki şahıs <coughs> Frankfurt Emniyeti tarafından sık sık Frankfurt'a geldikleri için Hamburg'dan. Çünkü şunu belirtmek isterim. Hamburg e, Almanya'da <coughs> yüklü miktarda uyuşturucu ticaretlerinin yapıldığı bir merkez olarak bilinmektedir. Çünkü niye? Hamburg Gemi Limanı e, e, bu tip nakliyatların yapılmasında çok ideal bir e, bölge olduğu için ve Hamburg ve Bremen yıllardan beri Almanya'daki e, uyuşturucu ticaretinin ve depolama sisteminin yüzde yetmişlik bir bölümünü üstlendiği için e, bu şahıslar sık sık Frankfurt'a gidip gelirlermiş. E, bu gidip gelmelerde de e, bazı ticari ilişkiler, yani uyuşturucu ticari ilişkileri e, gerçekleşmiş. Bu gerçekleşmelerden dolayı rutin bir araba kontrolünde e, takipteler.
Takipteler anlaşılan.
Rutin bir araba kontrolünde bu dediğimiz Sudpas adlı bir e, sauna club E, şimdi diyeceksiniz ki ya sauna club, sauna derken sauna club deriz e, Almanca'da.
Saunadan mı çıkarken yakalanmışlar?
Onun e, şimdi sauna club bizim e, bildiğimiz normal bir genel ev gibi bir şeydir ama daha modern.
Ne demek bu? Hani bu son zaman Türkiye'de yaygınlaştı.
E, <clears throat>
İşte e, sauna e, adı altında sauna e,
tabii çok e, ünlü bir mekandır. Türkiye'de birçok siyasetçinin, birçok parlamenterin, birçok e, müzisyenin, öne gelen iş adamlarının Frankfurt'a gittiği zaman gittiği bir yerdir burası.
müze gibi bir yer.
Yani oraya cumartesi günü gittiğiniz zaman e, bizim Televole gibi e, televizyon kanallarında gördüğünüz ne kadar beyefendileri görürseniz yüzde otuzunu veya onunu orada görebilirsiniz kesinlikle yani. Yani yıllardan beri öyle bir şeydi ve buraya da e, bu çıkışta rutin bir kontrolde e, Ali Kılıç, Sayın e, Kılıçdaroğlu, Mustafa Günel ve Nevzat Rıdvan Bey bir kontrole tabi tutuluyorlar.
Yani bunlar da saunaya mı gidiyorlar o gece?
Evet, o akşam onlar orada bulunuyorlar. Gündüz, akşam değil, öğleden sonra gidiliyor.
Gündüz.
Akşam üzeri çıkışta kontrole tabi tutuluyorlar bunlar ki Sayın e, Kılıçdaroğlu'nun diplomatik pasaportu olduğu için ona fazla dokunulmuyor ama isim soyadı zabıtlara geçiyor efendim. Yani zabıtlarda bu e, dört şahısla ilgili e, bilgiler resmi makamların e, arşivlerinde bulunmaktadır efendim.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, Ali Kılıç ve bahse, bahse konu o uyuşturucu kaçakçılığından aranan ya da takipte olan bu iki kişi, yani toplam dört kişi Almanya'da, nedir buranın adı?
Sutfas, Sutfas adlı bir sauna club.
Sutfas Sauna Club.
Frankfurt'ta çok ünlü bir yerdir orası. Yani isim olarak e, birçok kişinin de bildiği yer dediğim gibi.
Anladım.
E, yani sık sık e, oradaki e, bu tip yerlere ziyarete giden insanların götürdüğü kişiler.
Bir çeşit genel ev. Buraya gidiyorlar ve çıkışta da polis kontrolüne takılıyorlar.
Evet, yani öz Türkçesi.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bu saunaya, bu genel ev tarzı çalışan saunaya gider ya da gitmez ya da içeride işte saunaya girmiştir, bir şey yapmıştır, yapmamıştır. Bunlar bizim konumuz değil. Yani e, amiyane tabirle biz kimsenin işte e, ahlak bekçisi değiliz. Ama orada önemli olan o iki zanlıyla, iki uyuşturucu kaçakçısıyla Kılıçdaroğlu'nun, C H P'li Kılıçdaroğlu'nun ne işi olabilir sorusu var. Bir. İkincisi, siz şeyi de merak ediyorsunuz herhalde. Hesabı kim ödedi?
Ya hesabı bu iki beyden biri ödedi. Yani e, o kesin. Yani e, şöyle söyleyeyim.
Çünkü C H P'nin bu hesaplarla başı dertte. Yani bu otel harcamaları, taksi ücretleriyle başı dertte. O yüzden soruyorum.
Ya şimdi efendim C H P bugün sorsanız her şeyi yalanlar. Yani belgeleri ko- belgeleri önüne koyun gene yok der.
Bunun belgesi var sizde.
Ya bunlar var, o hiçbir sorun yok. Yani nasıl biz şimdi e, Bu e, iddianameyle, gerekçeli kararla bazı e, yalanlamaları e, belgelediksek, e, artı Alman vakıflarından da para almadık dediler. E, bunu da biz e, bank dekontlarına kadar e, kanıtladık. E, e, tabii bunu da yalanlayabilirler. O normal bir şey. E, biz de tabii bunun iddialarının somut belgelerine kamuoyuna gelip bunu e, gösterip bu iddianın doğru olduğunu da kanıtlarız. Yani bunu Alman vakıflarındaki para yardımında da kanıtlamış durumdayız yani şu an. Bu çok önemli. Ama tabii e, şu var. E, neden, ne amaçla ve niçin? Bu çok önemli benim için. Neden, ne amaçla ve niçin? Yani burada e, beni e, bana Ermeni diyebilirsiniz, Kürt diyebilirsiniz, Alevi diyebilirsiniz ama hırsız diyemezsiniz diyen bir şahısın iki bin yedi seçimlerinden evvel elden on yedi bin euro bir para yardımı alması çok ilginç şekilde. Ve e, gene bu Tunceli E F O dediğimiz e, dernek üzerinden e, almıştır kendisi efendim.
Kimden alıyor? Dernekten.
Çok önemli şekilde. Yani bu çok geniş çaplı bir şey. Sırf Kılıçdaroğlu'na bağlı olan bir şey değil. Benim bu Ocak'ta çıkacak yeni kitabımda yani C H P'nin milletvekillerinin yüzde otuzluk bir bölümünün e, özgeçmişlerinle ilgili, yaptığı faaliyetlerle ilgili, yani bugün şimdi en basiti e, Ümraniye'nin eski belediye başkanı Sayın Şinasi Ökten. Ümraniye'ye gidin, herkes yüzde on Şinasi diyor bu adam. Bu adamın yüz milyon dolarlık bir mal varlığı ve parası var. Meclis beyana, Meclis mal beyannamesinde verdiği beyannameye baktığınız zaman doksan dokuz milyon dolarlık bir mal yok, para yok ortada. Yani Şinasi Ökten'i herkes yüzde on Şinasi olarak biliyor. S H P bu adamı kovdu. kırk yedi tane soruşturma açıldı. C H P kucak açtı bu adama. Çok ilginç. Yani S H P, evet, evet.
Şimdi Kılıçdaroğlu'na buraya geleceğim. Kılıçdaroğlu'na dönersek, eğer Sayın Kılıçdaroğlu bizi izliyorsa, ki haberdar olmuştur, bağlanabilir. Almanya'da, Frankfurt'ta bu sauna klaba gittiği yönündeki iddiaya, yanında bulunan o iki kişiyle ilgili iddiaya her zaman cevap verebilir. Şu anda verebilir.
Ali Kılıç da verebilir. Yani sırf Kılıçdaroğlu değil yani.
Ali Kılıç da verebilir. Tabii ikinci bir isim o.
Türkiye'de çok gündemde şu sıra.
İki isim de arayabilir. <clears throat> Bu iddiaya cevap verebilir. Bir kez daha söyleyelim. Bir kez daha, bir kez daha. Çünkü bu sorumlu bir e, yayıncılıktır. Bize ulaşabilirler. O saunada ne aradıklarını, ne yaptıklarını ya da o uyuşturucu kaçakçısı o iki kişiyle P K K bağlantısı da var zannediyorum, değil mi onlar?
P K K'lı bunlar zaten.
P K K'lı mı bunlar?
Evet, evet.
Bu iki P K K'lıyla ne yaptıklarını bize anlatabilirler. Bu iddialara cevap verebilirler. Şimdi sadece bununla da sınırlı kalmıyor değil mi? C H P, Alman e, derin devleti, Alman vakıfları, P K K ilişkisi sadece